Herkese merhaba. Her kar döneminden sonra hazırladığımız strateji raporumuzu ikinci çeyreklerin açıklanmasının ardından değerleme rakamlarımızı da güncelledik. Bugün yayınladık. Temmuz'un sonlarına doğru kur ve faizde yaşanan yükselişle birlikte endekste de sert satışlar gördüğümüz bir döneme girdik biliyorsunuz. Bu satış döneminde, yani Ağustos ayı içerisinde Çin hariç diğer gelişmekte olan ülkelere yaklaşık 3.4 milyar dolar para girişi olurken bizden 1 milyar dolara yakın bir çıkış gerçekleşti. Yine MSCI Gelişmekte Olan Ülkeler Endeksi de %2, Dünya Endeksi de %6,5 gibi bir getiri elde ederken bizim dolar bazında kaybımız %8.4 civarlarında gerçekleşti. Tabii bunun arkasında yatan sebeplerden bir tanesi Doğu Akdeniz bölgesindeki enerji yataklarında yaptığımız ve tabii doğal hakkımız olan arama faaliyetlerimiz. AB ve Amerika'yı karşımıza alma ihtimalimiz var burada biliyorsunuz. Bir diğer sebep de genişleyici mali ve para politikalarının ve aktif oranının sebep olduğu rezerv kaybı. Toparlanma için ekonomi cephesinde hızlı bir politika değişikliği gerekiyor aslında. Korona sonrası devreye sokulan genişleyici para politikası ve aktif oranı uygulamasından bir dönüş gözlemliyoruz. Merkez Bankası ağırlıklı ortalama faizi %7,5 seviyesinden %10'un üzerine taşımış durumda ve gerekli gördüğü takdirde de %11 seviyesinin üzerine taşıyabileceğinin sinyalini verdi. Bir diğer değişiklik ise aktif oranı hedef değerinin %100'den %95'e indirilmesi ve kamu bankalarının mevduat ve kredi faizlerini yukarı çekmesiyle de parasal sıkılaştırma ve parasal aktarım mekanizması desteklenmiş oldu. Yine kamu bankalarının otomobil ve konut kredi kampanyaları da bu dönemde sonlandı. Raporumuzun başında da dikkatinizi çektiğimiz gibi hisse senedi piyasası için bu dönemde en temel soru kur ve faizin hangi seviyede denge bulacağı. Daha önceki tecrübelerimizde gördüğümüz gibi bu döngüden çıkmanın yolu kur ve faizin daha yukarıda denge bulması ve ekonomide ihracat lehine yeniden dengelenmeyle olabilir. Yine geçmiş veriye baktığımızda Türk lirasının yeniden cazip hale gelmesi için %2, %3 civarında bir reel faize ihtiyaç var. Mevcut enflasyon tahminleriyle de bu reel getiri için %13-14 civarında bir nominal faize denk geliyor aslında. Bu yüzden baz senaryomuzda ağırlıklı ortalama fonlama faizini %13 seviyesine çıkardık ve döviz sepetini de mevcut seviyelere yakın seviyelerde tuttuk. Fed'in yeni enflasyon hedefi politikasıyla faizlerin uzun süre düşük kalacak olması ve Covid aşısıyla ilgili potansiyel olumlu gelişmeler son çeyrekte küresel risk algısını olumlu etkileyebilecek unsurlar. Bizi olumsuz etkileyecek unsurlarsa Doğu Akdeniz'deki gerginliğin tırmanmasıyla AB ile ilişkilerimizin bozulması ve ikinci salgın dalgası temel risk faktörlerimiz arasında.
Borsa İstanbul hisse senetlerine baktığımızda da hisselerin hem geçmiş ortalamalarına göre hem de gelişmekte olan ülke benzerlerine göre yüksek iskonto oranlarıyla işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Haziran ayında ekonomide başlayan normalleşmeyle birlikte düşük faiz ortamı ve kredi genişlemesinin otomotiv, beyaz eşya, traktör, mobilya gibi sektörlerin 3. çeyrek sonuçlarına olumlu yansımasını bekliyoruz. Yine ihracatçı şirketlerin de Avrupa'da normalleşmenin başlaması ve uygulanan çeşitli teşviklerle ve TL'nin değer kaybından da olumlu etkilenmesi muhtemel. Son çeyrekte yine aşı ile ilgili olumlu haber akışı, özellikle yükselişlerde geri kalan banka, enerji, demir çelik ve havacılık gibi döngüsel sektörlere de ilgiyi arttırabilir. Grafikte de gördüğünüz gibi sol alt tarafta MSCI Türkiye Endeksi şurası. Ağustos ayında, Mayıs ayındaki dip seviyesini test ediyor neredeyse. MSCI Gelişmekte olan Ülkeler Endeksi ve Dünya Endeksi ise yükselişlerini sürdürüyorlar aynı dönemde. Sağdaki Dünya Endeksi, soldaki Gelişmekte olan Ülkeler Endeksi. Yılın ilk yarısı için ülkelerden fon çıkışını gördüğümüz bu grafikte de Türkiye'nin diğer ülkelerden negatif ayrıştığını söyleyebiliriz. Ortalamadan 2,5 standart sapma TL'den çıkış var görmüş olduğunuz gibi Ocak-Haziran döneminde. Burada da faiz ve döviz kuru ilişkisini görüyoruz. 2008-2018'deki kur şokundan sonra faizlerdeki artış ve TL volatilitesindeki volatilitedeki, şurada görmüş olduğunuz volatilitedeki düşüşle birlikte yabancı payında bir toparlanma gözlemlenmişti. Şu görmüş olduğunuz kare içerisinde. Bu sefer de yine kur ve faizin dengelenmesinin ardından benzer bir toparlanma görme ihtimalimiz yüksek. BIST 30 şirketlerindeki yabancı payı değişimlerini görüyoruz yılbaşından bugüne. Bankacılık sektörünün yılın ilk yarısında yabancı yatırımcı tarafından daha fazla cezalandırıldığını söyleyebiliriz. Ama yine buna rağmen yine de geçmişte gördüğü dip seviyelerin üzerinde işlem görüyorlar. Gelişmekte olan ülkelerin son 10 yıllık tarihsel prim iskonto oranlarına baktığımızda ise Türkiye'nin sol tarafta yaklaşık %11'li seviyelerde yer aldığını görüyoruz. Yani diğer bizden daha ucuz ülkelere baktığımızda ise bizim dünya ile entegre olabilmiş ekonomimizde onlara göre daha cazip olduğumuzu söyleyebiliriz. Tarihsel ortalamasına göre primli olmasının sebebi ise şimdi artı tarafa geçmemizin sebebi geçtiğimiz sefer eksideydik çünkü. Kar tahminlerinde son dönemde yapılan düşüş yönlü revizyonlar buna sebep olmuştur. Biz de zaten kar tahminlerimizde değişiklikler yaptık. 2020 kar tahminlerimiz toplamda %12,5. 2021 kar tahminlerimizde yaklaşık %12 aşağı çekmiş olduk. Pandemi öncesine göre, yani Aralık 2019'a göre. FAVÖK için ise bu oranları, yani düşüşü %14 ve %3 olarak hesaplıyoruz 2020 ve 21 toplamları için.
Önümüzdeki bir yıl için FK tahminlerimiz ve FD FAVÖK tahminlerimizi ağırlıklandırarak hesapladığımız ve tarihsel iskontolarına baktığımız bu grafiklerde ise bankaların ve sigortaların tarihsel ortalamalara göre FK olarak ucuz olduğunu görüyoruz. Yine geçmiş FK çarpanlarına göre iskontolu işlem gören finans dışı şirketler tahminlerimize göre, yine geçmiş ortalama FK oranlarının da üzerinde işlem gören finans dışı şirketler bizim tahminlerimize göre. Yine FD FAVÖK tahminlerimize göre, geçmiş ortalamasına göre primli ve iskontolu şirketler listesi. MSCI Türkiye, MSCI EM rasyosu görmüş olduğunuz gibi tarihi dip seviyelerinde. Tahmini FK ile gelişmekte olan ülkeler endeksine göre borsamız yaklaşık %39 iskontolu şu anda. Finansal şirketler için baktığımızda ise ucuzluk oranı, iskonto oranı %57'lere kadar yükselmiş durumda. Piyasanın dönmesinde en etkili olacak değişkenlerden aşı ile ilgili ülkelerin yürüttüğü çalışmaları da buradan takip edebiliriz. Tüm dünyanın beklediği faz 3 çalışmaları ne durumda? Hangi şirketin aşı çalışması hangi evrede? Burada da yeni değerlemelerimizle birlikte eski ve yeni hedef değer değişikliklerimizi görüyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz turuncudan sıralanmış durumda en çok hedef değeri artan hisseler. Sağ tarafta eski 2020 ve 21 tahminlerimiz, burada ise 2020 ve 21 tahminlerimizin yeni hali. Eski önerimiz ve yeni önerimiz şeklinde takip listemizdeki bütün şirketlerin burada fotoğrafını çekmiş durumdayız. Düşüş yönünde olanları da yine kırmızı içerisine aldık. Hedef değerlerin düşüşlerinde bankalar görmüş olduğunuz gibi başı çekiyor aslında. Burada da makro tahminlerimizi görmekteyiz. Sektör açıklamalarına detaylı olarak tek tek girmiyoruz vaktinizi almamak için. İlgilendiğiniz sektörün başlığı altında görmüş olduğunuz gibi sektör tablosu mevcut. Hedef fiyat, önceki hedef neydi, yeni hedef nedir, getiri potansiyeli kaç, öneri durumu nedir, aynı yükseldi ve düşürüldü tablosu şurada görmüş olduğunuz gibi kısaltması var. Hacimler, oranlar gibi çeşitli bazı göstergeler burada mevcut. İlgilendiğiniz sektörün sayfasına giderek tabloyu inceleyebilir. Altında da sektördeki şirketlerin detaylı açıklamalarını görebilirsiniz. O yüzden ben buradan direkt model portföye geçmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Covid sonrasında gördükleri dip seviyelerinde işlem görüyor neredeyse bankalar. Piyasa ağırlığının biraz üzerinde bir ağırlıkla portföyde yer vermeye devam ediyoruz bankalara. Portföyümüzdeki toplam banka ağırlığını %22 seviyesine çektik. TL'nin dengelenmesi ve aktif rasyo uygulamasının yeni dönemde kaldırılması bankacılık hisselerinin tetikleyici faktörler olabilir diye düşünüyoruz yeni dönemde. Koç Holding'in de iştiraklarına göre yüksek iskontolu işlem görmesi ve döngüsel sektörlerdeki varlığı nedeniyle önümüzdeki dönemde ön plana çıkacak hisselerden olabileceğini düşünüyoruz Koç Holding'in de. Yine Şişecam'da da birleşme sonrası oluşabilecek sinerjinin etkisiyle listemize tutmaya devam ediyoruz.
Güçlü kar momentumu olan Türk Traktör'ü de tekrar model portföyümüze eklemiş durumdayız. Yine defansif hisselerden de Turkcell ve Kozal'da model portföyümüze taşımaya devam ediyoruz. Yine şirketlerin detaylı açıklamalarını ilgili şirketin sayfasında görmemiz mümkün. Takip listesi bölümünde ise takip listemizde olan yaklaşık 80 tane hisse için bütün önerilerimiz, hedef değerlerimiz ve tahmini rasyolarımız, oranlarımızı görebilirsiniz. Hem sanayi hem sigorta, banka, holding ve sanayi şirketleri için. Bu bölümde de takip listesinin detaylı analizini bulabileceğimiz veri analizleri mevcut. Yurt dışı çarpanlarına göre 2020 tahminlerimizde ucuz ve pahalı şirketler listesini görüyorsunuz. Yeşil olan bölgede ucuz olan şirketler, kırmızı olan bölgede ise FK ve FD FAVÖK tahminlerine göre 2020 FD FAVÖK ve FK tahminlerine göre yurt dışı çarpanlarına göre pahalı olan şirketler listelenmekte. Aynı şekilde kırmızı bölge pahalı, yeşil bölge ucuz şirketler 2021 tahminleri için bu sefer. Bu sefer de gördüğümüz grafikte 3 yıllık bir yıllık bileşik büyümeye bakarak net kar ve FAVÖK büyümelerini görüyoruz. Yine şirketlerin aynı durum sektörler için burada da görüntülenmekte. 2020 tahmini ve gerçekleşen rakamlarla FAVÖK marjı ve 5 yıllık ortalama FAVÖK marjına göre ucuz ve pahalı şirketler. Aynı şekilde 2021 tahminlerimiz ve FAVÖK tahminlerimiz de tarihsel ortalamasına göre ucuz ve pahalı şirketler bu grafikte de mevcut. Borçluluk rasyosu ve karlılık momentumu yine getiri potansiyeli en az 20 olan FAVÖK büyümesi, 3 yıllık bileşik büyümesi olan şirketler listesi. Temettü verimleri 2020 ve 2021 yılları için temettü verimi ve dağıtma oranları 2021 tahminlerimizin en yüksek olduğu hisseler görmüş olduğunuz gibi kırmızı kutu içerisinde listeleniyor. Yine 2020 tahmin ve gerçekleşen rakamlara göre tarihsel ortalamalarına göre bu sefer ucuz ve pahalı şirketler FD, FAVÖK ve FK ortalamalarına göre. Yabancı payı değişimi en az, yani yabancı payı değişimi sıfırdan büyük olan ve getiri potansiyeli %5'ten büyük olan 2020 tahmini karı değişimi de büyük olan, sıfırdan büyük olan şirketler listesi. Venn şemaları burada mevcut. Yine yüksek temettü verimi ve yüksek potansiyel bulduğumuz hisseler, getiri potansiyeli en az %15 olan, temettü verimi en az %5'ten büyük olan ve tarihsel FK ortalamasına göre ucuz olan şirketler listesi. Her üç kritere de uyan şirketler görmüş olduğunuz gibi ortada listelenmekte. Burada da büyümesi sınırlı şirketler, kar değişimi %15'ten az olan, getiri potansiyeli %5'ten küçük olan ve tarihsel ortalamana göre de pahalı olan şirketler de burada listeleniyor. Üç kümenin kesişimi görmüş olduğunuz gibi burada.
Son olarak da uzun yıllardır endeksi göreceli getiri elde etmeyi başaran model portföyümüzün geçmiş performansı ve 2020 performansı. 2020 yılında yıl içi baktığımızda yaklaşık %15.7 civarında bir göreceli performans elde etmiş durumdayız. Evet, raporumuza nereden ulaşabileceğinizi gösterelim. İşyatırım.com.tr'de analiz menüsü altında araştırma raporlarına tıkladığınız zaman zaten en son gönderdiğimiz rapor olduğu için şu anda burada. İlerleyen günlerde buradan strateji raporunu seçerek raporumuza ulaşmanız mümkün. Yine burada rapor gönderim ayarlarından da kendinizi otomatik mail listemize eklemeniz mümkün. Ayrıca biz sizinle birçok slaytı paylaştık. Burada birçok veri ekranı gördünüz. Yine kendi yatırımcı profilinize uyan hisseleri bulmak isterseniz analiz altında gelişmiş hisse aramaya tıklayarak yaklaşık 400 farklı değişkenden de kendi seçimlerinizi yaparak kendi listenizi, portföy listenizi oluşturabilirsiniz. Evet, bu zor dönemde, bu geçiş döneminde en büyük dileğimiz bir an önce aşı çalışmalarının sonuca ermesi ve bu sarmaldan çıkabilmemiz açıkçası. Bu süreçte hepinize önce sağlıklı, sonra da bol kazançlı günler dileriz. Hoşça kalın.